Ne yapıyorsun Asel Minacığım?
Cevabı. Merhaba arkadaşlar. Ben cevabımı cevap. Anne.
Efendim anneciğim?
Burada topluyorum bunu böyle atıyor.
Tamam sen at anneciğim, ben temizlerim, merak etme, tamam mı? Yumurtanı soyarken sohbet etmek ister misin?
Evet.
Yumurta soymak eğlenceli mi?
Anne. Evet. Anne bunu nereden daha anlat bir? Ne?
Anlamadım anneciğim.
Nene çok seviyorum annem.
Ben de seni çok seviyorum canım kızım.
Anne o da neden mücadele var burada?
Evet, yeni yumurtalarımız anneciğim.